Çok değerli bayilerimiz, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Ankara Gölbaşı'ndan e, Cevat kardeşimin misafiriyiz. Biraz önce kendisini ziyaret ettik. Şimdi önce Cevat kardeşimi e, bu sektörle alakalı düşüncelerini, buraya nereden girdi, nasıl geldi, e, sektörümüz hakkında ne düşünüyor, e, bunlarla alakalı e, bilgilerini alacağız inşallah. Şimdi önce bir kendisini tanıyalım. Evet Cevat Hocam, seni bir tanıyalım.
Ben e, Gökay Av, Gökay Outdoor'un sahibi Cevat Özçelik. E, sektöre aslında yeni girdim. E, iki yıl oldu. E, sektöre girmem, girme şeyim şöyle. E, ben eski bir askerim. Özel kuvvetlerden yeni ayrıldım. Meydanla tanışmamın şeyi de e, daha önce yıllarca meydanı satmış olduğu kaliteli Lova bot, Husky tulum. Bunları kendim kullandım. Yani iki yıldır da bayiliğini yapıyorum. E, kaliteli malzeme elimde olduğu için, bir de kullanan ben olduğum için müşterilerimi doğru yönlendirme, kullanım amaçlarını anlatmam. Müşterilerim zaten kaliteli mal olduğu için direkt satışı yapıyorum. Ee, bir de şu an şöyle söyleyeyim, Türkiye'de e, bu botların üzerine yok. Kalite ve e, rahatlık anlamında böyle bir bot yok. Ben yıllarca arazi şartlarında kendim giydim. E, düz beton asfaltlarda giydim. Yani hangi botun nerede giyilmesi gerektiğini bildiğim için müşterilerimi doğru bir şekilde yönlendiriyorum. Müşterilerim de bundan çok memnun. O yüzden e, özel diyeyim, özel asker, özel birliklerin tercihi Lova. E, artık rahatlık bakımından arazi şartlarında kaymama. E, çoğu bot arazide rahat olabilir ama altı kayar. E, ayağını iyi tutmaz, burkulmaya sebep olabilir. E, paraşüt atlayışında ip dolanmasına sebep olabilir. E, kanca takılmasına sebep olur. Lova bunların hepsini aştığı için e, Lova ile bir çalışmaya devam ediyorum. E, çok da ürünü satıyorum. Neden? Mesela Lova e, sıcak bölgeye gidenler için Suriye, Türkiye'nin biliyorsunuz çoğu yerde askeri var. Libya, Suriye sıcak bölgeleri söylüyorum özellikle. Orada da farklı bir bot modeli var. E, alttan sıcağı almıyor. Milleti rahata erdiriyor. Arazidekiler için e, kaymasın diyorlar. Bilek tutmasını istedikleri için M K iki var. M K ikiye yönlendiriyorum. Ben kendim kullandığım için rahatlıkla yönlendiriyorum. Milleti de memnun oluyor bu yüzden. Çünkü nerede nasıl kullanacağını bilmeyen e, çok sayıda insan var. E, farklı botlar giymişler. E, farklı botları kafasından atmaları için tek tek anlatıyorum. Bu böyle kullanılır, bu böyle giyilir. Arazi şartlarında Z sekiz var. Kışta e, ben kendim de giydim. Gerçekten suya en dayanıklı, kar suyuna en dayanıklı botlar. O yüzden satışı e, yapıyorum. Bir de şöyle, bunun yanında şu an ellerinde bulunan Meydan Av'ın güzel yağmurlukları var. Miltek'in kaliteli yağmurluklar getiriyorlar. Su geçirmiyor gerçekten. Ondan sonra Husky çadırlar var. Zaten bu işe